Ereğli ile başlayalım o zaman.
Evet, en zor soruyla başladık çünkü <coughs> son günlerde özellikle Twitter'a girip borsa ile ilgili herhangi birini takip ediyorsanız, borsa ile ilgili herhangi bir şey okuyorsanız sosyal medyada herkesin ağzında dilinde Ereğli var. Başka hiçbir şey yok. Çünkü yani geçtiğimiz yıl çok iyi getiri sağlamıştı Ereğli. Çok da yüksek bir temettü vermişti. Dolayısıyla çok iyi beklentilerle birçok insanın da portföyüne girmişti. Yani 4 lira 40 kuruşluk bir temettü vermişti ve zirve fiyatlar nereler? 36.70'ler. 36.70'lere kadar gelmişti. Bir de bunun üstüne temettü vermişti dediğim gibi. Yani 40 liralara gitmişti neredeyse temettü etkisini dahil ettiğimizde. Şu an geldiğimiz nokta 36,5'lardan 27,5'lara kadar geldi. Son sayıyorum hemen. Son 15 günün 14'ünde düşmüş Leyla. Yani Ereğli yatırımcısı kan ağlıyor. Bütün her yerde, Twitter'da, sosyal medyada, televizyonda, orada burada Ereğli yatırımcısı ciddi anlamda kan ağlıyor. 15 günün 14'ünde düşmüş ve bu 15 günün 14'ünde borsa düşmedi. Ya borsanın yükseldiği günlerde de düşen bir hisse. Dolayısıyla böyle ciddi bir panik havası oluştu. Devam eder mi? Asıl soru bu tabii ki. Yani düşüş devam eder mi bilmiyorum. Fiyat ciddi şekilde geri geldi zirveden baktığımızda. Ama buradan yeni zirveler falan görmeyi beklemek şu an doğru değil. Az önce konuştuk, durgunluk geliyor, resesyon geliyor diye. Resesyon ortamında zaten en negatif etkilenen şirketler önce demir çelik olur. İşte Kardemir'in galiba sloganı fabrikalar kuran fabrika diye. Durgunluk döneminde yeni yatırımlar yavaşlar. Yeni yatırımlar yavaşlarsa doğal olarak demir çelik talebi de ciddi anlamda düşer. Bu da fiyatlara yansır direkt olarak. Dolayısıyla fiyatlara da yansıyor. HRC fiyatları ciddi şekilde düşmüş durumda. Evet, cevher de düşüyor ama bir yandan kömür, koklaştırılabilir kömür, yani çelik üretiminde kullanılan kömürün fiyatı ciddi şekilde yükselmiş durumda. Aradaki makas da daralıyor. Yani şirketlerin ton başına marjları ciddi şekilde azalmış durumda. Bu da şirketlere zarar veriyor. Ereğli'deki durum da bundan ibaret aslında. Ben bundan sonraki süreçte de çok farklı olmasını açıkçası beklemem. Onu söyleyeyim. Yani çok umutlu değilim demir çelik için. Önceki yayınlarda da konuşmuştuk. Bu yayında da yeniden konuşalım aynı konuyu. Demir çeliklerden sanki birazcık uzak durmakta fayda var diye düşünüyordum. Hala öyle düşünüyorum.
Diyeyim, böyle kapatayım. Çünkü daha fazla bir şey söylersem Ereğli yatırımcıları kırılabilir bana, negatif konuştum diye. Negatif konuşmadım bu arada. Yani durumdan bahsettim. Resesyon ortamında demir çelikçiler kötü gider. Bu geçmişte de böyle olmuş. Bugün de böyle oluyor. HRC fiyatları düşüyor. Kömür fiyatı çok yüksek. Maliyetler yüksek kalırken fiyatın düştüğü bir ortamda marjlar azalır. Çok basit bir denklemden bahsediyorum. O yüzden kimse kırılmasın, gücenmesin. Bildiğim şeyi, doğru olduğunu düşündüğüm şeyi anlatmaya çalıştım.